TÜFAD Kocaeli Şubesi olan Genel Kurulu'nda Divan Kurulu'nda yer alan Kocaeli'nin başarılı TFF temsilcisi GÜNDOĞDU YİĞİT, Genel Kurul sonunda Genel Kurulu takip eden basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Spor camiasının içinde uzun zamandır bildiğiniz gibi hizmetler veriyoruz. Gerek beden eğitimi öğretmenliği olarak, gerek futbol antrenörlüğü olarak 17 sene futbol hakemliği yaptık. Türkiye bazında, klasman bazında. Şimdi aktif olarak Türkiye Futbol Federasyonu'nda temsilcilik yapıyoruz. Bizim için güzel olan Hüseyin Hocam'la birlikte genel kurulun oy birliğiyle bu divana seçilmemiz. Bizden bu şekilde bir teveccühde bulunmamız istendi. Görüyoruz ki her şey çok güzel gerçekleşti. Biz de kendi nacizane birikimimizle bu elit camianın en iyi şekilde genel kurulu tamamlamasıyla ilgili elimizden geleni yaptık. Hem Ali Başkan adayı hem tekrar seçilen Remzi Başkan gayet yapıcı ve olumlu konuşmalarla bu camiaya bence renk kattılar. Kazanan bence Kocaeli oldu. Ama divanda görev yapan ve yine bu camianın bir ferdi olarak tekrar seçilen yeni yönetimde Remzi Başkan'a ve yönetim kuruluna tebrik ediyoruz. Kocaeli'ye hayırlı olsun. Biz en büyük şehir olarak da biliyorsunuz görevlerimiz var. Elimizden geldiği kadarıyla kapımız çalındığında veya böyle bir talep istendiğinde seve seve koşarak geliriz. Teşekkür ediyorum ben. Camiaya hayırlı olsun. Bu vesileyle sizlere de bizlerle birlikte yoruldunuz. Biz de şahit olduk onlara. Basın mensubu arkadaşlara da teşekkür ederiz. Hakem camiası, işte spor camiası, taban birlikleri biliyorsunuz, antrenörler.